Merhaba arkadaşlar. Bugün oynatacağım bir şey göstereceğim size. Bakın. Şimdi anlatmaya başlıyorum. Benim abim ölmüş ve benim şimdi oyuna, oyuncaklardan yaptığım kendime bir tane yer. Bakın. Şimdi size oynatacağım şeyi göstereceğim. Biz şu an parka gelmişiz. Annem babamla. Babam başka bir banka oturmuş. Annem bir başka banka oturmuş. Şu an ben de buyum. İlk önce ben geliyorum, burada oynuyorum. Böyle yapıyorum. Sonra salıncakta sallanıyorum. Ve kaydıra, kaydıraktan birkaç tur kayıyorum. Bakın. Anneciğim, bugün biz hadi artık eve gidelim. Babam nerede? Hadi babamla oynayalım. Durun lütfen. Anne, hadi parka, parkta sıkıldım. Hadi eve gidelim. Hadi. Hayır canım, olmaz. Azıcık daha oyna, gideriz sonra. Ya da dur. Bahadır, hadi kal. Hadi gidelim. Durun bir saniye. Bir telefon görüşmem var. Neyse. Hayır, gidemem ben. Anne, o zaman ben ee, şey yapabilir miyim? Azıcık daha oynayabilir miyim? Babamın telefon konuşmasına kadar. Tamam, oyna. Sonra hemen gideceğiz, tamam mı? Tamam. Ama ben çok sıkıldım anne. Azıcık daha oynamak istemiyorum. Hadi hadi, ben sana yardım ederim. Şimdi tetrafaleye binelim mi? Tamam anne, binelim. İkimiz beraber gene. Tamamdır, o zaman biniyoruz. Hadi. Tamamdır. Anne, ben salıncağa binmeyeceğim. Ben salıncağa binmek istemiyorum. Hadi. Kaydıraktan kayacağım. Sen otur. Tamam. Seni izliyorum. Hop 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 hop. Ba. Hop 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 hop. Aa, ah. Anne, ayağım kırıldı. Aa, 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 aa. Ayağım çok kötü acıyor. Ayağım çok kötü acıyor. Anne, anne. Ne oldu? Ayağım çatlamış hemen. Ah, hadi gel hemen hastaneye gidelim. Babam da hala benim burada telefonla görüşüyor. Biz hastaneye gitmişiz. Biz hastaneye gitmişiz.